Sırada ya yeniden iş bulamazsa, ya bu kredi çekti bunlar bu borcu ödeyemezlerse, ya bunlar saçma sapan harcarlarsa ve çok açılırlarsa ondan sonra parasız pulsuz kalırlarsa, işte ya böyle bu çocukla ilgili işte çocuğa da çok kivi falan da yedirmiyor, böyle vitaminsiz bu çocuk hasta olursa gibi kaygılara kapılıyor. Ve bu noktada size elbette ki sormaması gereken sorular soruyor. Ama bir daha söylüyorum, bizi huzursuz eden şey o soruların içeriği değil. Ah, sınırımı ihlal ettim, bu soruları bana sormaman lazım değil. O soruların sarılı olduğu o sırada annemizin, kimse bize o soruyu soran, bizimle ilgilendiğini aslında normalde biliyoruz ki o kişi beni seviyor. Çünkü biz ters cevap verdiğimizde de sonrasında suçluluk duygusu hissediyoruz. Ya ben ne gerek vardı şimdi? Hani kadın sordu. Hani cevap sonradan o iletişimdeki duygu akışından. Çünkü arkadaşlar iletişimde, şimdi bugün iletişimle ilgili birkaç bilgi daha vereceğim. Burada anlattıklarımı şu noktada arkadaşlar içselleştirmeniz, bu önemli bilgiler çok önemli.